Porsche Cayenne uzun bacaklar üzerinde yolda giden bir 911. Bir çeşit İsviçreli aile roketi gibi ve bir de son model bir şehir hayvanı var, BMW Fireball XL5. Ancak Touareg diğerlerinden farklı. Kilit diferansiyellerine, kaydırma plakalarına ve düşük seri bir vitese sahip. Böylece şartlar zorlaştığında yola devam edebiliyor. Ve bir de lastiklerden bahsetmek istiyorum. Otoyol için tasarlanmış gibi durabilirler. Ancak bu tekerlekler doğanın onlara vereceği her türlü cezaya dayanabilecek şekilde sağlamlaştırılmışlar. Evet, devam ediyoruz.